Evet sevgili takipçilerim, merhaba. Bugün size Gölcük katmeri yapacağım. Porsiyonları ölçmek için kepçe kullanıyoruz. Bugün beş kişilik yapacağız. beş kepçe un koyuyoruz. Birazcık tuz, biraz da su, aldığı kadar su koyup yoğuruyoruz. Onu eledikten sonra yoğuralım. Ve bu işlemi akşamdan yapıyoruz. Sabah erkenden açıyoruz kahvaltıda. Sabaha kadar dinlenmiş oluyor hamurumuz. Hanım, hamurumuz yoğruldu. Üzerine örtelim. Dinlenmeye bırakalım. Ve sabah beş porsiyon şekilde ayarlıyoruz. Tabak büyüklüğünde açalım hamurlarımızı. Tepsimizin içine yağ, yağ koyuyoruz. Tepsiyi yağlayıp üzerine hamuru koyup tekrar yağlıyoruz. Her hamurumuzu böyle yağlayarak koyuyoruz. Yine böyle bir şekilde, bu şekilde bir saat dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, bugün mutfakta yardımcılarım var. Melih ve Hüseyin. Sağ olsunlar, çok güzel yardım ettiler.
Evet, yumurtalarımızı da hazırlıyoruz. Birer porsiyonluk şekilde yumurtalarımızı küçük kaselere kırıyoruz. Bir bağda maydanozumuzu yıkayıp kurutup doğruyoruz. Her hamur, her yağladığımız hamurları birer birer elimizle açıyoruz. Bir yandan da tavaya yağ koyup yağın ısınmasını sağlıyoruz. Önce elimizle açıp sonra mermerin üstüne koyup yerde açıyoruz. Bir hamurumuzun bir kenarını kıvırıp tekrar öbür tarafında kıvırıp sonra yumurtayı koyup yumurtayı da güzelce yayma, yayıyoruz. Üzerine maydanoz sepeliyoruz. Sonra tekrar her iki yanında kıvırıp dört bir etrafından tutup ısınmış olan yağın içine bırakıyoruz. Arkalı önlü pişiriyoruz. Bir yandan da öbür hamurumuzu açıyoruz. Evet, aynı işlemi bu hamura da, da uyguluyoruz. Evet, ben burada maydanoz ekmeği unuttum bir an. Oğlum bana hemen uyardı, anne maydanoz koymadın diye, sağ olsun.
Denemenizi çok tavsiye ederim. Çok da güzel oluyor. Misafirlerim bayılıyor. Çok severek yediklerini söylüyorlar. Evet, birinci katmerimiz oldu. Şimdi onu tahtaya alıp doğrayalım. Üzerine peynir rendeleyerek servis yapıyoruz. Sıcak sıcak yendi mi daha güzel oluyor. Deneyen herkese afiyet olsun. Muhakkak denemenizi isterim. Muhakkak YouTube kanalıma abone olmanızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bildirim sesini de açmayı unutmayın lütfen. Teşekkür.